Şimdi kuralımız neydi? 390'da Muhammed'i sırayı bekledik. Açıortayda iki kenar varsa, iki kenar varsa tabanların oranı da birbirine aynıdır. Burası eğer 5 ise burası 5K, burası da 15K ya da K'ya 3K şeklinde yazıyoruz. Muhammed, hatırlarsan şöyle yapmıştık. Çarp, çarp.
Hı hı.
Hatırladın mı? Yani açıortayı yaparken 3K ile bunu çarpıyorduk 15, bunun da bunu çarpıyorduk 15 olduğunu söylüyorduk.
Hayır. <laughs>
O zaman sorun K'ya 3K olarak alalım. 5K'ya 3K diye almayalım. Burayı K'nın 3K'ya oranı. K'nın 4K'ya oranı eşittir. 3'ün X oranı, K'lar gitti. X bölü eşittir. Çok basit bir açıydı. Şimdi geldik buna. ABC bir üçgen, BDEF bir paralel kenar, AD 1, DB 3, FC 9 olduğuna göre X uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi paralel kenarın bir kuralı neydi? Şu kenarlar da birbirine paralel, aradaki açı aynı. Burası X. Yani çok zor gözüken bir soru gibi dursa da 1'in 4'e oranı, 1'in 4'e oranı X'in X artı 9'a oranı. 4x eşittir X artı 9, 3x eşittir 9, X buradan 3 gelir. Evet. Top sende bu sorularda. Biraz bu sayfa zor olduğu için sona bıraktık. Dikkatli bakarsan soru kolay. ABC üçgen, BDF bir eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen ne demek Muhammed? Bütün kenarlar burası X, burası X, burası X.
Kenarları birbirine eşit.
Soru çözüldü zaten. 6'nın 6 artı x oranı, x'in x artı 2 oranı. Ama hocam DE BF'ye paralel dememiş ki. Paralel kenar demiş. Paralel kenar demesi, yani eşkenar dörtgen demesi bu aradaki şeyin aynı olmasını sağlar. 6x artı 12 o da eşittir 6x artı x kare. 6x'ler gitti. X kare eşittir 12. X eşittir 2 kök 3 yazdım. 393. soruya baktık.
Ne gördük Muhammed?
Şu tepede birleştirmek de olabilir ama o biraz sıkıntılı.
Yani paralellik A, B, C, D'ye paralel demiş falan ama
Doğru. Aynen. Üçgeni birleştirmeden çözemez miyiz biz bunu?
keşke üçgen olsun. Şöyle yapsak nasıl olur acaba? Şu BF'ye gelip paralel çizsek. Şurası 8 ise burası 8 olur mu?
8 olacak. Doğru.
Burası 8, burası 2. Burası 8, burası 10. Nereden çizdiğimiz çok önemli. 2'nin 2 artı x oranı 2'nin 10'a oranı. İkiler 2'nin 2'nin 2 diyorum. Şuraya x yazmışım. 2'nin. Şu ikiler gitti. X eşittir 8 oldu. Takla attırdım. Buradan direkt bunu buldum.
Hı hı. Anladım anladım.
Şimdi bak bakalım.
F'yi uzunluğunu sormuş.
Çok güzel bir soru. Bekliyorum. Kaydı devam ettiriyoruz. Şimdi dikkat et. Şu üçgene bir bak. Ne gördüm burada? K'nın 3K oranı.
2K oranı.
K'nın 3K oranı ise orantı sabitimiz kaç?
Aman 3K oranı.
1 bölü 3 değil mi?
Hı hı.
K'lar gitti. K'lar gitti. 1 bölü 3. O zaman burası x'e, x'in 3x oranı olması lazım. Yani şurası 3x. Anlaştık.
Yani K'ya yukarıdan A tarafından geldiğimiz zaman K'ya
K'nı 3K diyoruz. Şimdi A tarafını şu boyadığım üçgenden C tepesi şöyle şuraya çizeyim. C tepesi şurası K, şurası 2K.
Hı hı.
Ne diyoruz? K'nın 3K'ya oranı bunun buna oranı değil mi? A'nın B oranı. Zaten A1, B3. Buradan da ben bu X'e buna 3X dedim. Tamam.
Hı hı.
Şimdi ikinci göreceğin üçgen. ABC'ye odaklan.
ABC'ye odaklandığında kırmızıyla boyuyorum. Buranın ya pardon K'nın buna oranı 3x'in buraya oranı değil midir? Hemen orayı da toparlayalım. K'nın 4K'ya oranı 3x'in 10'a oranına eşit.
Ha, aynen ben de onu söylemeye çalıştım ya. Hani A tarafından bakarsak işi.
Evet. Ama şurayı bilmiyordum. Bu 3x'i de şuradaki üçgenden elde ettim. Tınk tınktan. K'lar gitti. 1 bölü 4. 12x eşittir 10. X eşittir 10 bölü 12. O da 5 bölü 6. Yani bakış açımız çok çok önemli. Nereden baktığımız. Geçtik 395. soruya.
Hocam biz kaç bulmuştuk? 394'ü ya.
Yani 5 bölü 6 bulduk. Bir daha bakalım mı?
Ha, 12x eşittir 10 dediniz.
Evet, 12x eşittir 10.
Tamam. X de eşittir 5 bölü 6. Tamam.
395'e bak bakalım.
CD2 tamam. AF4 paralellik var.
Önce paralellikleri bak.
Bir de x'i zormuş.
Bak FE'nin paralellikleri şöyle bir çiziyorum. Hangisi hangisine paralel.
F'nin de DC'ye paralelliği.
Sarıları da şöyle çizdim. Bunlar bizim için önemli.
Hocam 2 2K'ya K oranı gelmez mi AE ile EC'de? Paralellik olduğu için.
AE ile
EC'de hani 2K'ya K gelmez mi? Çünkü FD2 ya AFD 4.
bir dakika söylediğin yeri. AE ne dedim?
2K,
2K
EC'de K.
EC'de K. Neden?
E çünkü paralellik var ya, FE ile DC paralel ya hocam.
Tamam. Bu buna paralel.
Oranlar da sabit.
Şunlar birbirine eşit değil ama.
Neyler?
Şu 2K'yı ha şuradan buldun.
Hı hı.
Tamam. Kabul.
Kabul, kabul, kabul. 2K'ya K doğru. Başka ne yapabilirsin burada?
Şimdi DE ile de BC paralel ya.
Ha.
Ben buna 6'ya 6 artı x eşittir 2K'ya 3K derim. K'ları götürürüm. 2 ile 6'yı sadeleştirir 3 yazarım. 9 eşittir 6 artı x. X eşittir 3 derim.
Kesinlikle doğru bir çözüm. Buranın buraya oranı 6'nın 6 artı x oranı, 2K'nın 3K oranı. Şimdi şu bölümü bir daha netleştirelim. Şurası 4, burası 2. Paralellik var. O zaman burası da bunun paralellik devam ediyorsa şu kenarda buraya oranlı olacak. Yani 2K'ya K şeklinde olacak dediğimiz için geldik bulduk. K'lar gitti. 18 eşittir 12 artı 2x, 6 eşittir 2x, x eşittir 3. Bak onun haricinde şu paralelliği de vermiş. Bunu eğer görmemiş olsan şuradan da gidebilirdin. Şu paralellikten de gidebilirdim. Bak şurası 2K ise şurası 3K.
Ya tabanlardan mı?
Gördün mü?
Hı hı.
Buradan da gidebilirdin. Bu da aynı mantığa getirirdi bizi.
Zaten bir alttaki soruda o var.
396'ya baktık. Ne görüyoruz? Neler var? Ona bir bakalım. Burası AF vermiş.
2K 3K var hocam. Bayağı.
DB, DB. X'i soruyor. Tamam. Paralellikler var. Bu buna buna paralel. 8'in 12'ye oranı var burada. Değil mi?
Hı hı.
8'in oranlayalım bakalım. Nasıl, hangi oranlardan gideceğimize bir bakalım. 8'in 12 oranı. Bunun buna oranı varsa eşittir. AB'nin AC'ye oranı. AB'nin AC'ye oranı.
8'in 12 oranı AB'nin AC oranı.
Bu bir. AB'nin AC oranı. Şimdi şuradaki paralellikten geldim. Başka neler yazabilirim? Şimdi şurası 4. Senin söylediğin gibi bak. Şurası 4. Öyle değil mi? Şurası 12'ye 4.
Hı hı.
Sadeleştirdim. 4'e böldüm. 2, 4'e böldüm 3. Demek ki benim şuradaki oranım 2K'ya K. 4'e 2. 2K'ya K oranım var.
O zaman AF'de 8 gelmesi gerekiyor. İki katı olduğu için.
AF'de 8, AF'de 8 geliyor.
E ne oldu? 12 artı 12, 12 artı x bölü
Aynen öyle. 12 artı
12 bölü 12 artı x yani daha doğrusu.
12 artı 12x eşittir 2K'nın K'ya oranı. Öyle değil mi?
Biz oranı ne olacak şimdi?
12'nin buna oranı, buranın buraya oranı.
Karşıda. Eksi negatif sonuç geliyor hocam.
24 artı 2x eşittir 12. He, orantıda bir hatamız var. Bu orantıyı kurduk. Çok güzel. Negatif sonuç çıkmayacak. Sonuç, hadi başka tarafa dönelim. AF'nin AD'ye oranından bakalım. 4'e 8. Şurası 4, şurası 8. Nerede hatamız var? Dikkat edelim bakalım.
Bence K'ları koyarken hata yapmış olabiliriz ya.
Sil burayı. Bir daha bakalım. Baştan negatif sonuç gelmemesi lazım.
2'nin 4 katı.
Şurada 2'nin 3'e oranı var. Bak bu kesinlikle 2'ye 3 oran var. Eğer 4'e 12.
Hocam biz zaten bizim yaptığımız iş iş değil hocam. Doğru kurduğumuz orantı doğru. Yani yazın tekrar. Bakın aynı oranı tekrar yazın, siz de fark edeceksiniz şimdi. Ben
Sonradan fark ettim. Dur bakalım.
yazın hocam.
2K'ya K dedik. Şurada şu orana. Şuraya 8 dedik. Değil mi?
Aynen. 12 bölü 12 artı x 2K bölü K yazın bakalım hocam.
12 artı X.
Yani ben
2K'nın 3K oranı.
<laughs> 3K oranı.
Allah cezanı.
<laughs> Sonra neden sonuç negatif çıkıyor?
36 artı 24 artı 2x 12 eşittir 2x, x eşittir 6. Ya var ya Muhammed. Beni de sana benzettin ya.
<laughs> Ya iş değil hocam yaptığımız ya.
Şimdi geldik buraya. G ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi ile ilgili ne biliyorum? Aklıma gelen ilk şey şu. Şuradan aşağıya doğru indim. Değil mi Muhammed?
Aynen. Bunu
1'e 2 kuralı vardı ağırlık merkezine indiğimde. Öyle değil mi? 1'e 2. 1'e 2 kuralı varsa burası 8 ise şurası da 16'dır. Paralellik olduğu için. Burası 12 ise burası da 6'dır. Bana A artı B'yi soruyor.
16 artı 6'dan da 22.
Evet. Bugün de bu konuyu bitirmiş olduk.